Ulan babuş sevinsenize. Evet çok sevinin. Alkışlasanıza. Bana Fatih Terim selam göndermiş. Ulan babuş çok sevindim ya. Çok sevindim. Hadi. Şimdi hadi. Bana Acun abi. Acun abi başka kim selam göndermiş? Kim selam göndermiş Acun abi? Sadece Fatih Terim mi ya? Neyse tamam Acun abim. Ama yine de sevinin babuşlar sevinin. Adanalı Adanalı'ya selam gönderilmiş. Hadi sevinin. Bak gördün mü ya? Yine geldi. Barış yine ortalığı karıştırdı gitti. O Ay ne Yasin ayol ya. Dur. Evet ya şu Barış denen adam var ya. O sadece bizim oyunu kaybetmemizi sonra da ortalığı karıştırıp gitmeyi istiyor. Başka ne istiyor he? He? Söylesene. Acun abi ya ne bağırıyorsun? Evet görüyorsunuz değil mi? O Barış denen salak yine gitti. Geldi. Ortalığı karıştırdı. Sonra da böyle baby face baby face oturuyor. Başka yaptığı ne var he? Bum. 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 Bum.
Evet attım attım. Evet attım. Evet attım. Bu oyunu kaç kez kazandım bilmiyorum ama çok güzel oynadım.
Geçenki oyunumuzda ödül olarak sütlaç vardı. Bebe bisküvisi vardı sütlü. O oyunu kazanamadık. Çok üzüldüm. O sütlaç benim olmalıydı. Ben sütlacı çok seviyorum. Ne zamandır annemi, ailemi de göremiyorum. <laughs> Olamaz böylesi de. Olmuyor. Adadan gönderilmek istemiyorum. O büyük ödülü istiyorum. Ama yine de ben Cemal Can Cansever olarak <laughs> bu adada kalma gereğini duyuyorum. Kazanacağım ben. Umarım bir dahakine de sütlaç ödülü çıkar da onu kazanırım. Ben oynamayacağım Acun abi. Oynamayacağım.
Sercan abi beni çağırıyor. Efendim Sercan abi. Hayır. Ben seni Ersin abi olarak görüyorum. Cemalcan gibi annemi çok özledim. Hemen eve dönmek istiyorum. Artık oylamalarda ben çıkmak istiyorum. Eve gitmek istiyorum. Ben oyun oynamayacağım dedim size. Oyun oynamayacağım.
Oynayacaksın.
Oynamak istemiyorum dedim Acun abi. Ben burada zorla tutulmak da istemiyorum. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Evet, bugünün ödülü Cemal Can'a özel sütlaç. Evet, biliyorsunuz ki bu akşam ada konseyi var. Umarım kimse çıkmaz diyecektim. Ama maalesef birisi çıkmak zorunda. Haydi oyna. Evet. Ve şimdi en kötü an. Evet. Bu adadan ya da öbür adadan bir kişi çıkacak, acaba kim? Evet. Şimdi oylama başladı. Bekliyorum. Sorularınızı alabilirim. Sütlaç ödülü mü? Cemalcancığım daha bugün oynadık ya. Oynadınız ya. Neyse tamam, belki bir daha oynarız. Evet, sonuç geldi. Bu adadan çıkacak kişiye açıklıyorum. Açıklıyorum. Bu adaya veda edecek ve büyük ödülün sahibi olamayacak kişi maalesef, maalesef aşkım Burçe Tunay. Aşkım, takım arkadaşlarına vedalaşabilirsin. Hadi. Survivor tiplemelerimizi beğendiyseniz bize abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşçakalın.